Antidepresanlar hocam. Şimdi yan etkileri ne? Antidepresanların bu kadar piyasaya çıkması, yazılması, arkasında başka bir toplum yaratma amacı mı var? Bu sorusu akıllara getiriyor. Yani antidepresan kullanan birey yaygınlaştığında toplum ne zararlar görüyor? Yani birileri zorla bize antidepresan mı kullandırıyor? Neden bu kadar yaygınlaştı? Etkileri ne olur? Zararları ne olur?
Şimdi toplumda çocuklar dahil, gençler dahil, şeyler dahil yanlış beslenme, bilhassa şekerli, şekerli içecekli, gazlı içecekler, enerji içecekleri ile beslenenler biraz kişilik bozukluğuna uğruyorlar. Beyinde bozukluk oluyor. Bu gösterilmiş. Yani bu şekerli gazlı içecekler içenlerde beyinde bozukluk oldu. Ensefalit dediğimiz oldu. Çok şeker kullanımı, çok un, gluten kullanımı kişiliği biraz bozuyor. Ve çocuklar, gençler biraz huzursuz olduğu zaman anneler, öğretmenler, işte bakıcılar o çocukları da hiperaktif diyoruz bu çocuklara, gençlere veya agresif diyoruz.
Evet.
Bu ama hepsi gıdadan kaynaklanıyor, bu gösterildi. Yanlış gıdadan, ters beslenmeden kaynaklanıyor. Anneler babalar da rahatlarına düşkün, uğraşmak istemiyorlar. Öğretmenler sınıfta yaramazlık yapan, aşırılık yapan bir çocuğa veya süper zekalar. Süper zekalar da bunu, bu şey olarak.
Evet.
Öğretmenler gidiyor annesine diyor ki bu çocuğu kontrol edemiyorum ben. Sen bunu al bir şeye götür, ya psikoloğa götür ya psikiyatriste.
Psikoloğa götür diyorlar.
Evet.
Evet.
12 yaştaki çocuklar. Çocuklara da sakinleşsinler. Uyuşturuluyor çocuklar. Gençler uyuşturuluyor. Düşünmesinler. İşte efendime söyleyeyim. Düşünme yeteneklerini kaybediyorlar. Kendi programlarını yapamıyorlar. Kendileri karar veremiyorlar. Böyle bir toplum zaten
İntihara sürüklüyor gençlerin bazılarını.
çok yan etkisi var. İntihara süre bazıları değil, hakikaten kişilik bozukluğu yapıyor, şey bozukluğu yapıyor ve de intihara kadar tabii ki sürüklüyor. Ve de öldürme hissi, bir de kin hissi.
Hmm.
Şimdi mesela çok üzüldük. Bugün toprağa verildi öğretim üyesi. Öğrenci geliyor, bıçaklıyor. Yani kopya çekerken duyduğuma göre onu kaydediyor diye. Öğrenci geliyor üniversitede. Son sınıf öğrencisi olmuş. Bıçaklıyor, arkasında da kurşunluyor. Yani bu öğrenciye şey diye bakılmasın. Hangi ilaçları kullanıyordu, ne içiyordu diye bakılsın. Ben bunu söylüyorum gençlik için.
Evet.
Enerji içecekleri de bunu yapıyor. Kolalar da yapıyor. Alınan bütün antidepresanlar,
Yani gazlı içecekler de buna sevk ediyor.
bağımlılığa sevk ediyor. Şey oluyor tabii ki ve kişiliği bozuyor. Aynı zamanda tabii ki o ayrı, stresler ayrı, onlar var tabii ki.
Sosyal medya bir yandan.
Ama bir çocuk gidip öğretmenini öldüreceği kadar eğer affedersiniz kafayı yemişse onun altında ilaç da olabilir, gıda da olabilir, her şey de olabilir.
Evet.
O araştırılsın, o araştırılmıyor.
Efendim kadını 40 yerinden bıçakladı, boğdu. Kim boğdu? Kullandıkları, yani bütün sadece antidepresanlar değil, cesaret veren ilaçlar gençlere artık lise talebelerine kadar inmiş durumda.
Hı hı.
Bu satılıyor. Yani bu toplumu tamamen mahvetmek için planlanmış. Bu maalesef yani devlet bununla uğraşıyor. Baskılar yapılıyor. Fakat bir yerden de kaçak olarak veya şey olarak sokuluyor. Yani cesaret verici ilaçlar da bunu hem beyni bozuyor hem de şey yapıyor. Arkadaşıma yan baktı diye geçenler.
Sürekli yan baktın kavgası çıkıyor.
Tabii ki var mı böyle bir şey? Veya arabama çarptı, yol vermedin diye inip kurşunluyor.
Asabiyet.
Evet.
Yol almadı, beni niye geçtin diye inip kurşunluyor. Bunlar normal insanlar değil. Bunlar ya ilaçlanmış, ya cesaret ilacı almış, ya fazla miktarda şekerli gazlı içecekler içmiş. Bunlar
Bakın ya buradan özellikle gençlere duymuş olsun. Şekerli gazlı içeceklere aman dikkat.
tabii ki.
Burada bir şey düzelteyim mi?
Çok içmemek lazım bunu yani.
Benim deminki verdiğim dolar değil TL olacak. Onu yanlış ifade ettim.
Hı.
Yani 4.9 milyar TL, 25 milyar TL.
TL.
Evet. Düzelteyim onu. Evet.
Evet, yani çok saygın, sevdiğim arkadaşım psikiyatrist Mutluhan İzmir'in çok güzel kitabı var.
Hı hı.
İki kitabı var çıktı. Psikiyatrist olarak çıktı. Antidepresan tuzağı diye. Onu herkes alıp okusun.
Ha. Evet.
Antidepresan tuzağı, bir de çocukları ilaçlamayın diye.
Şimdi burada bizim de Ahmet Anapalı hocamın kulağı çınlasın. Bir Fatih Sultan Mehmet kitabımızı yazmıştık birlikte. Hani şimdi gençler, çocuklar deniyor ya hemen ailesi. İşte bu hiperaktif kardeşim, alın bunu antidepresan kullandırın.
Ha.
Fatih Sultan Mehmet belki çok uç bir örnek ama bir örnek. Fatih Sultan Mehmet'in çocukluğunda inanılmaz hiperaktif bir çocuk. Öyle ki hani düz duvara tırmanan cinslerden var ya.
Bir kere süper zekalar kardeşim.
Bakın oradan süper zekadan Fatih çıkıyor.
Tabii ki süper zekaları kontrol edecek, idare edecek bir mekanizmamız yok kardeşim.
Hiçbir hap yok.
Türkiye'de süper zekalar ya öğütülecek, susturulacak ya da süper zekalar uyutulacak. Yani ilaçlarla.
İlaçlarla uyutuluyor, evet.
Evet.
Şimdi vegan tartışmasına gelelim yavaş yavaş.
Gelelim tabii ki.
Ardından Türkiye neden hedefte var, hayvan yemleri var, kolesterolü var, etler hakiki mi o var, su içmenin önemini konuşacağız, su savaşlarını konuşacağız. Daha uzun bir program, o yüzden yavaş yavaş ilerliyoruz. Vegan tartışması tabii çok fazlaca yapılıyor. Önce Canan Hoca'ya soralım istiyorsanız. Hani nedir bu durum hocam?
Tabii.
Ne demektir vegan olmak? Ve nereye doğru sürüklüyor? Neden bu çok moda oldu? Yeni tabirle çok moda. Sosyal medyada görüyoruz çok moda oldu. Neden?
Şimdi burada bir şeyi ayırt etmek istiyorum, açıklamak istiyorum. Veganlıkla vejeteryanlığı karıştırmayalım. Başta ilk bu tartışmalar çıkınca vejeteryanlar da bana hücum etmeye başladı.
Evet, ikisi ayrı şey.
Ama veganlıkla vejeteryanlık ayrı bir olay.
Hı hı.
Veganlar Hiçbir hayvansal besinle beslenmiyorlar. Ama hiçbiriyle. Mesela bal bile yemiyorlar arıdan geliyor diye.
Allah Allah.
Evet.
Bal bile.
Bal işte yani şu olarak.
Ya ne enteresanmış.
Onun için ben bana sordukları zaman bir işte şeyde bir programda yani tahılla besleniyorlar, sebzeyle besleniyorlar. Tahılların da Türkiye'de en büyük çoğunluğu tabii ki gluten. Yani gluten hakikaten beyinde morfin reseptörlerine bağlanıyor. Şekeri de yükseltiyor öbür taraftan, demin de söyledim. Ve insanlarda kişilik bozukluğu, muhakeme edememe durumu ortaya çıkıyor.
Hmm.
Bu ne oluyor o zaman? Sorgulayamıyorsunuz. Sorgulama yok. Hani diyoruz ya çocuklar sorgulasın da işte soruştura soruştura ilerlesin de sorgulama yok. Ve de alınan emirleri olduğu gibi yerine getirmek var. Ya bu hale maalesef bilhassa üniversite öğrencileri arasında çok yaygın.
Evet.
Okuyan grubu bence koyun haline getirmek için. Düşünmesinler, sorgulamasınlar. Ben ne diyorsam onu yapsınlar.
Siz bunu söyleyince mesela hedef oluyorsunuz. Şimdi vegan tartışmasını söyleyince bunu hedef haline getirdiler sizi.
Şimdi ben bunu söyleyince ama şimdi bunu hedef alıyorum, tamam. Herkes ayrı düşünebilir. Hedef de olabilir. Yani şey değil. Herkes ayrı düşünebilir. Fikir hürriyeti var. İfade hürriyeti var. Fakat şunu açıklamak istiyorum. Şimdi koyunu seviyorlar değil mi? Koyun. Koyunu seviyorlar. Etini yemek istemiyorlar. Sütünü almak istemiyorlar. Koyun beyin dediğim zaman en sevdikleri hayvanın beynine benzettikleri zaman niye sinirleniyorlar?
Evet.
Hı? Şey olarak bakın.
Evet, neden sinirleniyorlar?
Heh, o zaman mutlu olsunlar değil mi? Çünkü evet, kendileri öyle olmak için. Burada şu var. İnsan vücudu yani temelinde otoburdur ve etoburdur. Biz otoburuz ve etoburuz. Ve bizim hem sindirim sistemimiz, hem beyin sistemimiz, hem sindirim sistemimizde bulunan hormonlar, enzimler ona göre programlanmıştır.
Hmm.
Öte yandan otobur dediğimiz koyunlar, yani otçulgiller dediğimiz işte inekler, onların işte buyurun size göstereyim.
Evet.
Öyle bir programlanmıştırlar ki 5 mideleri vardır.
Hmm.
Ve her midede ayrı bir şey vardır. 5 mideleri vardır. Ve vücutlarındaki bazı enzimler yedikleri tahılları proteine çevirebilirler, yağa çevirebilirler. İnsanda bu mekanizma yok.
Ama bunu yapabilmek için geviş getirirler. Bütün gün yerler. Mesela İsviçre'deki <laughs> inekler günde 80 kilo ot yiyor. 80 kilo. Bizim veganlar 80 kilo yiyebilir mi?
Günde.
Onun için sağlıksız bir beslenme.
Hastalık o zaman hocam bu.
Bence de hastalık. Öyle deyince de kızıyorlar.
Şimdi ben direkt söyledim bunu, hastalık ama yani
Yani hasta olmaya davet. Hasta olmaya davet.
Hasta vücut tümüyle,
değil mi?
Tabii.
hakikaten tümüyle zayıf düşüyor. Hastalandıkları zaman iyileşemiyorlar. Direnç mekanizmaları çok zayıflıyor. Kemikleri kırıldığı zaman iyileşemiyorlar. İşte büyük bir çoğunluğu kısır olarak kalıyor. Şey olarak. Şimdi geçen de
Ömürleri kısalıyor.
tabii bence de öyle, uzun yaşayan yok. Geçen de daha bu hafta Avustralya'da 10 yaşındaki bir çocuk, vegan ailenin bir çocuğu 10 yaşına gelmiş, 3-4 yaşında diye anneyi babayı hapse attılar. Avustralya'da. Vegan anne baba. Neden? Çocuğa eziyet ediyorsunuz. Çocuğa, yani siz çocuğa vegan beslenme veremezsiniz büyüme çağında bir çocuğa diye. Zarar veriyorsunuz. Tamam.
Hocam kimler teşvik etti bunu? Türkiye'deki durum ne mesela?
Türkiye'deki durum ben şey olarak düşünüyorum. Yani bu işte Türk toplumunun düşünen kesimini düşündürmemek için bir program diye düşünüyorum. Çok modaymış gibi bir gruba mensup oluyorlar. Onu düşünüyorum. Onun için yani üzülüyorum, acıyorum.
Ha.
Bir de mesela geçenlerde ben karşılaştım. Ben hepsiyle görüşüyorum, konuşuyorum. Yürürken bir kahveye girdim Kadıköy'de. Hocam bize gelip bir kahve falan içmediniz. Tamam gelirim dedim. Bir iş vardı, bekliyordum zaten. Aa dediler, burası dediler vejeteryan lokantası, vegan lokantası. Buyurun, oturduk konuştuk. Aynı şeyi söyledim. Dedim ki geviş getiriyor hayvanlar. Hocam geviş getirme ne dediler.
Nasıl yani?
Bilmiyorlar.
Bilmiyor.
Bilmiyor. Yani eğitimli bir kitle, okuyorlar. Öyle bir kafe ki kitap var, şey var, resim sergisi var. Yani böyle entel ve dantel.
Eğitimli cahil.
<laughs> Entel ve dantel diyorum. Onun üzerine
Ya sadece böyle kafeler, restoranlarda var artık yani İstanbul'da.
evet işte bütün onlar hakikaten gençlerin toplandığı, gençlerin işte bir 20 yaşında ama 12-13 yaşında ergenlik grubunda kalıyorlar. 30 yaşına kadar, 40 yaşına kadar.
Evet.
Gelişemiyorlar. Meslek bu. Onun üzerine ben şunu çoğalttım ve götürdüm oraya verdim.
İnanılmaz zararı var.
Evet.
Dedim ki geviş getirmek budur kardeşim. Bu hayvanlar günde 80 kilo yiyor. Ve vücut mekanizması yediklerini yağ ve proteine çevirebiliyor. Biz inekten niçin yağ alıyoruz? En faydalı yağ. Veya kuzudan yalnız ot yiyor. Nasıl şey alıp yiyoruz? Pirzola alıp yiyoruz. Çünkü onların vücudu ona programlanmış. İnsan vücudunda öyle bir şey yok. Onu söylüyorum. Bunu artık anlamamız lazım.
Ne dedi hocam restorandakiler bunu götürünce?
Götürdüm verdim, çok teşekkür ettiler. Dediler ki siz dediler hakikaten iyi bir bilim kadınısınız dediler. Bize çok gelenler oluyor. Getireceğim götüreceğim diyorlar ama bir daha uğramıyorlar dediler. <laughs> Ama siz sözünüzde durdunuz, getirdiniz dediler. Teşekkür ettiler. Bir daha oturdum kahve içtim.